Merhabalar, ben otuz sekiz yaşındayım, öğretmenim. Yaklaşık on dört yıldır migren hastalığıyla uğraşıyorum, savaşıyorum. Ama on üç yıldır sırt ağrılarım, özellikle vücudumun bir tarafının ağrısı çok şiddetliydi. Kuru iğneler yapıldı, ıslak iğneler yapıldı, fizik tedavi, masajlar, yani yapılmayan hiçbir şey kalmadı. BACKUP tedavisini duydum. Arkadaşım yönlendirdi Kerim Hoca'ya. Zaten e, bu süreçte Cerrahpaşa'dan tutun bütün hastanelere gittim, dolaştım. Hatta takipliyim de hala. E, bir muayene ile hiçbir M R ya da başka bir tetkiye bakmadan e, fibromiyalji olduğumu söyledi. Şaşırdım, fibromiyaljiyi ilk defa burada duydum. Hani şu ana kadar fibromiyalji olduğumu kimse söylemedi. BACKUP'ı önerdi. Kullandığım çeşitli ilaçlar vardı ki bu sebeplerden dolayı mide kanaması da geçirdim üç kere. BACKUP'a başladıktan sonra kullandığım ilaçları da kestim. Şu an yedinci seansın sonundayız ve ağrılarım bitti. Ara ara hafif olsa da ilaç kullanmadan geçirebiliyorum. Ee, ve gerçekten yoğun bir hayatım var. Yani iki çocuğum var, şehir dışına gidiyorum, öğretmenim, e, dershaneye gidiyorum, öyle söyleyeyim. Çok ciddi bir yoğunluğum var. Buna rağmen on beş yirmi gün olmuştur muhtemelen ilaç kullanmadım.